Arkadaşlar başladık. Hoş geldiniz. Niye böyle aşağıda? Neyse iyi. Zaman kaybetmeyelim. Nedir durum? Battık mı? Hastayım, hastaneye serum taktırmaya gideceğim. Şarjım az. Ümit'ciğim böyle başlamamalıydık. Böyle başlamamalıydık kardeşim. Arkadaşlar kısa olacak yine. Zaten 23'te maçlar. Gece için güzel maçlar var ama onları kimse beklemez büyük ihtimalle. Evet İrem çok fena batmış. Öyle diyor arkadaşlar. Evet. Bir kasa kuponuyla başlayacağız. Sonrasında beklentilerinizin hepsini cevaplayacağım. Niye geldiğinizi biliyorum. O konuya da gireceğiz. Evet Rezan, evet sabahki mevzu biliyorum. Talha, Erkan, Ferhat, Efe, Doğukan Özcan, Ryan TV.
Bir Azeri kardeşimiz büyük balık istiyor. Nuri hoş geldin. Umarım duyuyorsunuz bizi. Semih Cansarı aleykümselam. Feride Öz Almanya 2'yi yemesi iyiydi abi diyor. Belki 2-1 yapar. Berkan Boyacı 700 oran harbi mi abi diyor. 700 oran diyor, harbi mi diyor. Birazdan açıklayacağız. Mesut Göksu, Yusuf Yılmaz, Serdar Alakuş, Tuğba Alan, Ferhat Efe, Emre Doboğlu'yu ilk kez görüyorum. Apatık var. Ferhat Şimşek, Latif Ulupınar, Erdem Çetinbaş'ı yeri görüyorum. Ali Yiğit, buradan bağış atılıyor mu diyor. Ali Yiğit, buradan bağış şu anda atılmıyor kardeşim. Süper Chat'ten bahsediyorsun değil mi? Berkan Boyacı, Emre Yılmaz, Özay Sakallı, Aleykümselam, Okan Adıyaman. Arkadaşlar başlıyoruz. Linkleri attık. Bu kadarız. Gelen giden yok galiba. Son 1-2 dakika bekleyelim. Sonra kasa kuponuyla başlayalım. Dün gece yayında olan var mı? Dün gece basket kuponu verdik 4 oran. Hiç ne bugün tebrik eden var ne bir şey. Canlı yayında 3 maç 4.25 basket oyunu var. Oran, dün gece canlı yayında 3 maç 4.25 oran basket kuponu verdik. Hiç tebrik yok. Zayıf olmuşuz demek ki. Kadir Çamur. Hocam en çok güvendiğinizi söyler misiniz? Söyleyeceğim. Ali Yiğit, Nuri Zor, Cihan Çelik uyuduk diyor. Saymura. Benim aklım hala 66 oranı diyor. Oraya geçtik artık. Vahap Zafer, Üstad selam. Muhammed Ali Güven hoş geldin kardeşim. Nermin Hasanova. Azerbaycan'dan çok var ya YouTube'da. Şimdi vereceğiz kardeşim. 700 oran da vereceğiz. Ama başta açıklamasını yapacağız. Garantisinin olmadığını söyleyeceğiz. Yani 700 oran nedir abi? Tutar mı sence? %1'in altında bir ihtimal ama hepimiz bu hayalin peşindeyiz diyorsunuz. Biz de yapıyoruz. Şimdi son buradan ben oranlara bakıyorum. Şu an değişen çok ciddi bir durum var mı diye. Bugün niye 23'te oldu maçlar? Saatler mi ileri alındı Amerika'da? 21 Haziran'da saatler ne oldu? Yaz saat, kış saati mi oldu? Ne güzel 22'deydi maçlar. 23'e çektiler ya.
Ya tutarsa ihtimaline geldiniz Tolga Yazıcı, evet. Arkadaşlar şimdi hepinizden tek seferde halledelim bu işi. Rica edeyim. Şu 91 beğeni bir 200 beğeni yapalım şuradan bedava. Bir de abone olmayanlar şurada herhalde, bak şurada abone ol yazıyor. Oradan tıkla kardeşim, abone ol. Rica ediyorum. Bugün 4000 abone olalım. Yakışmadı bize. 15 gündür yayındayız. 3700 kişiyiz. Olmadı. Yakışmadı. Nuriye maç yazacağız. Nuri işitme engelli bir kardeşimiz. Bizi duymuyor. Yorumlarda yazıyor ya. O çocuğa maçları yazacağız biraz. Birazdan söyleyince siz de ona yazarsınız. Sistem yap Ali Yıldırım. Sistem 1-2 yap. İkisi birden tutması çok zor. Hadi şu beğeniyi lütfen rica ediyorum. 200 yapalım. Maç saati yaklaşıyor. Hadi yetişelim. Herkesin işi gücü var. Gerçi bugün cumartesi iş gücü yok. Tatildesiniz büyük ihtimalle. Adanur Yeşil. Seni ilk kez görürüz. Rümeysa Danış. Seni de ilk kez görürüz. Ekrem Şahin, Emre Yılmaz, Burak Özev, Tolga Tuğluk. Rezan Baran yapma böyle. Taşkın ya. Taşkın beni mahvediyorsun ya. Taşkın'a dedim ki WhatsApp grubu için şey var ya arkadaşlar. Bir numaramız var ya, oraya mesaj atıyorsunuz işte gelmek isteyenler falan. Ya Taşkın'a dedim ki Taşkın grupta bile değil, WhatsApp grubuna bile gelmedi. Taşkın her gün benimle sohbet amaçlı, yok abi ne yapıyorsun? Abi bu kupon tutar mı? İşte telefon satıyorum, telefon al. Ya Taşkın burası diyorum şirket attı. Karşılıklı sohbet edemeyiz. Tamam abi diyor. Ertesi gün bir daha. Hayda. La, engellemek de istemiyorum. Aa burada bak görüyorsun çocuk. Tamam her türlü destek oluyorsun da orası şirket attı kardeşim. Oraya yazma da. Nuri, Nuri Allah'ım, Nuri beni duymuyorsun. Nasıl oğlum, nasıl iletişim kuracağız seninle? Nuri yazacağız maçları. Allah'ını seversen bekle 5 dakika. Nuri arkadaşlar tekrar söyleyeyim. İşitme engelli bir kardeşimiz. Abi millet like yerini bulamıyor diyor. Abi o kadar mı ya? Senin 2025 like yerini bulamıyor musunuz arkadaşlar? Emre Yılmaz. Mesut Göksu. Son 400 TL kaldı. Aman kardeşim 400 lira kaldıysa oynama. Son parayla oynamayın abi ya. Allah'ını seversen.
Emre okuyordur. Emre Dönmez. Sen yaz ona. Daha vermedi de. Birazdan verecekti. Vermek üzere de. Az sonra de. Bir şey de kardeşim. Bak saat 22.38 yetişeceğiz, merak etmeyin. Bir saniye şimdi nasıl yapacağız? Evet. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ses size geliyor mu bilmiyorum da. Hidayet İnanlı. Seni de ilk kez görüyorum. Şimdi arkadaşlar ilk kuponu vereyim ben. Kasa kuponu olduğu için onu alıp gitmezsiniz. Siz 700 oran almadan gitmezsiniz biliyorum. Ben ilk kuponu veriyorum şu an. İlk kupon kasa kuponumuz arkadaşlar. 2 ile 3 oran arası bir kupon. Numara sormayın artık, sabitledim. Mine Koşan da geldi aramızda, eski Türk sinemasının yıldızlarından. Pardon, Mine Koçalanmış. Samet, Noviex. Bir sürü yeni adam var burada. Arkadaşlar 300 kişiyiz. 200 beğeni yapalım yayını. Başlasın hemen. Rica ediyorum. Hadi şu algoritma için, YouTube algoritması için çok önemli bunlar. Emre Çayır, Emre Yılmaz. Bir sürü Emre var burada şu an. Ay Kanat, Spartak Moskova, Torpedo Moskova diyor. Şu an gündemde değil o. Tayfun Ateş, Olay Panter. 38 olduk. Charlie Chaplin yeni geldi. Bunların çok kötü diyor. Allah Allah. Hüseyin Bozkurt. Ekrem Şahin. Eskiden daha çok kazandırıyordun. Biraz nazara geldin diyor. Abi 84 oranı tutturunca nazarın büyüğüne denk geldik. 84 oranı Twitter'a atarsan abi, herkes oynarsa, iddia batarsa bir günde. Adam 1000 lira basmış, 66 bin lira almış. İddia ne yapsın? İddia tüm hocaları toplayıp nazar değdirdi bize herhalde. Baktı olacak gibi değil. Kasayı patlattınız, boşalttınız kasayı o gün. Evet, 328 kişiyiz. Daha gelen giden olmaz arkadaşlar. Kasa kuponu veriyorum. Beğeni de 208 olmuş. Teşekkür ederim. Son kez bunu tekrar şey yapmayacağım bunu. Papağan gibi. Şurada galiba, bak şurada. Bir abone ol yazıyor. Oradan bir abone olursan. Bugün beni 4000 abone yapın ne olur hadi. Yakışmıyor bize. 3000 küsürde kaldık. Arkadaşlar birazdan saat 23'teki kasa kuponumuzu veriyorum.
Basite gideceğiz. Gece Amerika'ya sermaye yapacağız. Bu arada herkes buradayken saatle de işimiz yok. Benfica Chelsea maçının 90 dakikası bitti an uzatmaya giderse de biz yayına gireceğiz. Sorun değil uzatmaya gitmesi. Benfica maçı biter bitmez canlı yayındayız. Gece Amerika yanıyor. Gece Amerika yanıyor. 3-4 tane 2'den 1 vereceğim. 2.5 üst kasa kuponu vereceğim. Gece Amerika yanıyor. Chelsea maçı biter bitmez yayındayız ona göre. Şimdi geliyorum şu anki mevzuya. Anlık ben de tekrar oynuyorum, size vereceğim iki maçı. Kasa kuponu tutsun diye, yayında rezil olmayalım diye arkadaşlar. Şu an 400 kişiyiz. Yeni gelenler şuradan abone olursa çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz. Şimdi kasa kuponu veriyorum. Yayında bir tutmuş kupon olsun diye. Şanımız yürüsün diye bir kasa kuponu verelim. Hem de şu biraz sonra 700 oranlı bilmem neli kuponların masrafını çıkarsın. Onlar biliyorsunuz zor tutuyor, tutmuyor genelde. Ama hepimiz oynuyoruz, deniyoruz. Onların masrafı çıksın. Bu yüzden bu kasa kuponları lazım bize. Şimdi en başta uyarımı yapayım. Bu kasa kuponu da olsun. Herhangi bir kuponun 1.05 oranın bile bir garantisi yoktur. Hiçbir kupon ve bahsin garantisi yoktur. Bunu baştan söyleyeyim. Gelelim kasa kuponuna. Oulu Vasan maçı var biraz sonra Finlandiya'da. Oulu Vasan. Karşılıklı gol var. Benfica Chelsea. Karşılıklı gol var. Bu iki maç karşılıklı gol var arkadaşlar. Ben de şimdi sizinle birlikte tekrar oynuyorum bunu. Tekrar misli atayım arenaya. 15 dakika kalmış. Belki oynayan olur. YouTube canlı yayın özel yazalım kupon başlığına. Son dakika diyelim. Tamam. Kuponu misli arenada paylaştık. Şimdi geliyoruz. Evet kardeşim Emre Yılmaz teşekkürler. Kasa kuponunu verdik. Herkes de duydu. Sorun yok. 400 kişiyiz. Yayını beğenmeyenlerin alacağı olsun. Bedava şuradan tıklayıp beğenemiyorsun. 84 oran tutturduk 2 gün önce. Yayını beğenemiyorsun. Yazık. Üzülüyorum yani, ne yapayım. Şimdi 700 oranlıya değil de ilk önce 25 orana geçiyoruz tekliye. Ben olsam 700 oranlı değil de tekliye oynarım. Çünkü ikisinin birden tutma şansı binde bir. Tekli ise bazı işte 15-20'de bir denk geliyor. Denk geliyor. Şimdi benim tekli tercihim Oulu Vasan maçı. İlk yarı bir, maç sonu 2. Yanlış oynamayın. 2'den 1 değil, 1'den 2. Oran 28.50. 30 diye yuvarlayabiliriz. Zaten bu iki takımın son maçı da aynı bizim şu an tarif ettiğimiz gibi olmuş. İlk yarı Oulu olmuş. Sonra Vasan çevirmiş. Yine aynısını yapsınlar. Daha birkaç ay önce yapmışlar. Neyse, onunla tabii alakası yok da. 30 oran teklimiz Oulu Vasan ilk yarı bir, maç sonu 2. Biraz sonra saat 23'te. Emre yine teşekkür ediyoruz sana. Charlie Chaplin engelleyelim abi. Negatifi yayma bize ya. Negatifi yayma bize ya. Daha başlamamış maça tutmaz deme ya. KG var da tutmazsa ne tutacak kardeşim? Evet. Takımın ismini anlamana gerek yok Dejavu. Zaten programda en başta şu an. Finlandiya Ligi. Saat 23'te. Oulu, Oulu, Vazan. İlk yarı bir, maç sonu 2. Oran 28.50. Emrah Yılmaz. Emre Yılmaz. Nereye oynamaya gideceksin? İnternet ortamından oynuyoruz ya hepimiz. Bayiye mi gideceksin? Hayda. Feride Öz 300 bastım diyor. 300 çok değil mi abi? 50 lira 100 lira basmayın. 50 lira 100 liraya geçmeyin şu 2'den 1'lere. 300 çok değil mi? Abi biz az önce kimi engelledik? Charlie Chaplin'i engelledik. Yine yazıyor. Ulan az önce Ziya'yı yanlışlıkla engelledik. Ziya kusura bakma buradaysan. Neyse. Evet, 700 orana geçiyoruz arkadaşlar. Almanya attı diyor. 2-1. İlk yarı bir, maç sonu 2 geliyor mu? Almanya. Aynen. Çok iyi oldu bu. İngiltere 2, Almanya 1. Dakika 45. Lan 2-2 yapma. Daha ilk yarı bitmemiş. Hala atak yapıyor. İkinci yarı atarsın iki tane. 6.89 oranı var. Buna çok kişi oynadı da bizim WhatsApp grubu ve şeyde Misli'de. O yüzden bu önemli bizim için. Şimdi İrem şarj %5 diyor. 700 oran gelsin diyor. YouTube kapanıyor, oynamıyorum. 700 oranı kaçırmak için diyor. Kardeşim 700 oran sanki tutacak da bir şey kaçırıyorsun. 700 oranı burada bulunan 350 kişi de tutmayacağını biliyor zaten. Hepimiz ama şey hayal olsun diye 50 lira yatıracağız işte yani. Gidip de varımızı yoğumuzu 700 orana basmayacağız.
Kasa kuponu tekrarlıyorum. Kasa kuponu önemlidir arkadaşlar. Bazen imdada yetişir kasa bittiğinde. Oradan kolayca gelen 2 tane 90 dakika boyunca KG var. 2.40 oran. Bizi 2-3 gün daha götürebilir. Sürpriz kuponlara çok masraf yapıyorsunuz. Hepiniz 2'den birci olmuşsunuz Twitter tayfacılar sizi. Aytekin'e bak ya, bizden önce verdi maçı. Hepiniz 2'den birci olmuşsunuz Twitter'da. Kasa kuponlarının önemini umarım anlarsınız yakın zamanda. Tamam, kısa yoldan parayı bulmaya hepiniz çalışıyorsunuz ama o kadar da kolay değil. İki tane 2'den biri bir araya getirmek bir sezonda bir kere ancak olur. Gerçekleri söylüyorum. Bundan sonra yayından çıkıyorsunuz. Ne yapayım? Hayal mi satayım? Tutturacağız. Yapacağız. Batıracağız. Herkesi kazandıracağız. Herkese bir ev bir araba aldıracağız mı yapalım? Yok abi, 2'den 1. 2'den 1 bir senede bir kere tutar. Ya ikilisi. O da belki 2 senede bir tutar. Ben bu Şubat ayında tutturdum bir tane Misli Arena'da. 1500 kişi de oynadı ama o tabii kaç yılda bir olan bir mevzu. İkiliyi, ha teklileri son 2 ayda 20 kere tutturduk, o ayrı. Teklinin yine bir şansı var da ikisinin bir araya gelme ihtimali oho. O yüzden 50 lirayı 100 lirayı geçmeyin bu ikililere. Saat 22.48 arkadaşlar. 350 kişiyle devam ediyoruz. Yayını bir 250 beğeni yapalım. 7 kişi daha beğensin lütfen. 700 oranında verelim gidelim. Bak bu beğeni işi çok zor değil. YouTube algoritması için çok önemli bunlar. Bak. Tamam, siz diyorsunuz ki bana ne diyorsun, ben 700 oranı alıp gideyim ama bu kadar da vefasız olmayın canım. Usta bayi kapısında bekliyoruz diyor Murat Toğluk. Gerçek mi bu ya? Abi uygulamadan oynasana şuradan. Herhangi bir yasal bir siteden, telefondan. Ne işin var o bayinin kapısında? 3 tane 2'den 1 tutturdum geçen sene 20 TL'ye 200 bin almıştım Amerika maçlarına. Bilmiyorum. Dubai'de saat 23.49 diyor. Banka ile sıkıntı var diyor. Ha, ATM'den yatır gündüz. Gece sokağa çıkacağına. Kartsız işlemden ATM'den yatırabilirsin bayilere. Para. Bayi kapısına gelir mi bu saatte oğlum? Kedisi var, köpeği var, iti var, uğursuzu var. Teşekkür ederim beğenenlere. 250'yi de geçtiniz. Arkadaşlar bunu son kez söz veriyorum. Son kez. Bir de kapanışta belki şuradan abone olursan çok sevinirim. Büyük ihtimalle çoğunuz abone ama şurada bilgisayarda der ki %47'si abone değil izleyenlerin. Yani 150 kişi şu an abone değil. Ben şimdi son uyarımı da yapıyorum. Sonra 3 kuponu birden tek seferde okuyorum.
Kapatıyoruz. Bay baylaşıyoruz. Unutmadan son kez herkes buradayken Chelsea maçı bittiği an 90 dakikası uzatması uzasa bile, umarım uzamaz da, uzasa bile bizi ilgilendirmez. Chelsea maçı 90 dakikası bittiği an burada canlı yayındayız. Gece Amerika çok canlı. Yarın da pazar. Bu gece yarım saatlik bir yayın yaparız. O yüzden saat 1'de Chelsea maçı biter bitmez burada olun lütfen. Ya lütfen derken işini gücünü bırakıp da gelme. Boşsan gel. Uykun yoksa gel. Rüyamda gördüm diyor. Panama 2-1 oldu. Bundan sonra Survivor'ı sen sun diyor reis diyor. Aynen Acun zaten çok yoruldu baksana. Acun abim. Evet beyler. Acun'la ilgili bir video açayım mı? Bir ses vereyim ekrana Acun'la ilgili. Ondan sonra kuponları verelim. Bak şimdi. Hemen veriyorum sesi. Bak şimdi bu Acun sesi.
Özür diliyorum, bir dakika. Sen dünyayı dolaştın. Biz söylemiyoruz. En büyük kim Acun, sen söyle. Cimo. Bir dakika. Sen dünyayı dolaştın. Biz söylemiyoruz. En büyük kim Acun, sen söyle. Cimo.
Acun abim çok üzülüyor bu eski videolara da. Hayat işte. 700 oranı veriyorum arkadaşlar. Hepiniz gidip yetişin. Ya, bence oynamayın da. Çünkü 50 lira bile çok bu kupona. Keşke kupon miktarı 20 lira olaydı. 20 lira falan oynardık. 700 oran arkadaşlar, tutma ihtimali binde bir falan bile değil. Daha az. İki maç vereceğim. Bence ikili yapmayın. Tekli oynayın. Belki şansınız varsa tutabilir bir tanesi. Şans deneyin. 700 oranı öyle 100 liranın üzerine bir para atmayın. Bana kalsa 20 liranın üstünde atmayın da en düşük oyun miktarı 50 lira. O yüzden şimdi sıradan tekrar başa sarıyorum. Kusura bakmayın, bunu yapmak zorundayım. Yeni gelenler var. Kasa kuponumu tekrarlıyorum. Benfica saat 23'te 7 dakika sonra. Benfica Chelsea 90 dakika KG var. Oran 1.46. İkinci maç Oulu Vazan Finlandiya Ligi saat 23 7 dakika sonra. KG var. İkili. İkili oyunun çarpanı 2.32 arkadaşlar. Burası tamam. Bu kasa kuponu. Geçiyorum tekliye. Tekli Oulu Vazan maçı ilk yarı 1, maç sonu 2. Oran 28.50. 700 orana geçiyorum arkadaşlar. 700 oranlı kupon.
Benfica Chelsea ilk yarı bir maç sonu 2. Olu Vazan ilk yarı bir maç sonu 2. İkisinin çarpanı tam 700 şu anda. Ben de oynayayım şuna bir. 100 lirada ben oynayayım abi. Hatta paylaşalım. Misli Arena'da. Misli Arena'da atıyorum sizin için. YouTube son dakika 700 oran diye. Ben olduğum halde 100 lira bastım arkadaşlar. Ona göre siz de 50 lirayı geçmeyin. Bence 50 lirada oynamayın, tekli oynayın. Tekliye 50 lira basın. Çünkü şansınız artsın. Onun dışında neyse ben fazla rakamlara da karışmayayım. Yani az oynayın diyorum. Tamam. Almanya. Feride Öz ilk yarı bir maç sonu 2'nin peşinde. Kurnaz Feride. Nasıl oynadın? Messi'de oynadın değil mi? Messi'de günün kuponuydu ilk yarı bir maç sonu 2. Ejder senin vereceğin maçın diyor. Onu bir engelleyelim abi. Üf, Ejder ya. Kimsin sen? Şey mi? Twitter'daki o şeylerden mi? Maç satanlardan. Ulan yanlış adamı engelledik ya. Ulan İsmail Çavdar, Kemal Çavdar yanlışlıkla seni engelledik. Kusura bakma, sonra açabilirsem açarım. Evet. Bahacım bir kollamaya gitmene gerek yok. Ben hallettim. Bak bu kupon gelsin bizim WhatsApp grubu 200 kişi olur diyor. Ferhat. Ferhat'ım. Yusuf Bıyıklı. Vay. Kağıthane Merkez. Arkadaşlar biriniz Nuri'ye maçları yazsın. Nuri işitme engelli. Bak maçları soruyor çocuk. Hadi bak 4 dakika var. Miss Yusra teşekkürler abi diyor. Şu an yorum yapamıyorum bu yoruma. Hidayet İnanlı, Ali Yıldırım, Ferhat Şimşek. Olu maçı KG var Ferhat. Olu KG var, Chelsea KG var. İkili. Kasa kuponu. Oran 2.32 şu an canlı. Yani güncel oran. Hakan Dumlu, İdris Limon. En güvendiğim maç demiştin. İkisi de KG var. 2.32 oran. O kupon en güvendiğim. Nuri bak yazdılar kardeşim. Tolga Yazıcı. Ulan adam işitme engelli, ben buradan boyuna Nuri diyorum. Duymuyor ki beni. Kemal Yıldırım. Abi yazılı bir kağıt şeklinde veya tahtaya yazarak anlatır mısın? Böyle daha iyi anlaşılır. İşitme engelli olan yok oğlum öyle. Bir kişi var oğlum işitme engelli. Ne tahtası?
Vay Feride. Bozdu bizi. 689 oran diyor. 700 değil diyor. Aynen. Ali Şiban. İki maçta birden iki kardeşim. Yok Ahmet Nuyan. Gerek yok yeni kupon yapmaya. Arkadaşlar yayını bitireyim ben. Aşağı Benfica maçını izlemeye ineyim. Maçı izleyeyim. O arada devre arasında da Amerika'ya çalışayım. Boşluk buldukça Amerika'ya çalışayım. Zaten aklımda birkaç maç var. Benfica maçı biter bitmez saat 01 gibi Benfica maçı bittiği anda canlı yayında olacağım. Gelmek isteyen gelsin. Görüşürüz. Hoşça kalın. 200 kişiyle yayını kapatıyorum. Versene artık diyor Emrullah Yaşar. Emrullah. Ah kardeşim verdik biz ya. Şey yap. Yayını az geri sar. Belki yetişirsin. 2 dakika kaldı. Hadi iyi geceler. Görüşürüz birazdan. 2 saat sonra. Emeğine sağlık diyenlere el sallıyorum. Bir sürü var çünkü. Çok teşekkürler.